Hakan Bey, son olarak meslektaşlarınıza seçim öncesi mesajlarınız nelerdir?
Ankara Tüm Emlakçılar Meslek Odası Başkanlığı adaylık sürecinde son 5 aydır yaptıklarımın hepsini izah ettim. Meslektaşlarımıza yaptıklarımız ve yapacaklarımızla ilgili mail yoluyla, mesaj yoluyla ve sosyal medya kanallarıyla sürekli bilgilendirme mesajları ve bilgilendirme notlarını aktarmaya devam ediyorum ve edeceğim. Yapacaklarımızı da ayrıca bilgi verdik. Biz yaptıklarımızla zaten ortadayız. Yapacağımız işlerin de devamını getirmek üzere vaatlerimizin peşindeyiz ve her verdiğimiz sözü de tutacağız. Yapamayacağımız hiçbir işe de söz vermedik. Vermeyeceğiz. Hep böyle olacak zaten. Benim meslektaşımın sorununu ben çok iyi biliyorum ve çözmeye talibim. Ankara Tüm Emlakçılar Meslek Odası Başkanlığı'na aday olmamdaki en büyük faktörlerden birisi de mesleği çok iyi biliyorum, sorunu çok iyi biliyorum ve çözüm odaklı olacağıma söz veriyorum. Sonuna kadar gideceğim. Ankara Tüm Emlakçılar Meslek Odası Başkanlığı adayım ve tüm meslektaşlarımızdan desteklerini bekliyorum. Yolumuz hep doğru, hep açık olsun. Birlikte başaracağız. Saygılarımla.